Attığınız adım yeni bir birlikteliğin başlangıcı olacak, biliyorum.
Ne demek oluyor şimdi bu? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sabah biraz gergindiniz, hoşunuza gider diye düşündüm.
Ben seninle görüntüler için anlaştım. Sen bana saçma sapan notlu bir çiçek mi gönderiyorsun?
Lütfen sakin olun. Tabii ki görüntüleri de alacaksınız. Ben sadece samimiyetimizin yeni bir boyut kazanmış olmasını kutlamak istedim.
Ben sadece görüntüleri istiyorum. Anladın mı beni? O görüntüleri bana vereceksin.
Tamam, vereceğim. Bugün kaç gibi uygun olursunuz? Öğleden sonra 4 diyelim mi?
Tamam. Diyelim nerede buluşacağız?
Adres biraz karışık. Ben şimdi sizin telefonunuza konum atıyorum.
Nevzat.
Buyurun komutanım.
Bizim Behçet'in kulübe ne durumda?
Hazırlarız komutanım. Ne zaman lazım?
İyi, bir iki saat oradayım. Bir de misafirimiz var.
Tamamdır komutanım. Ben hemen geçiyorum oraya.
Hadi aç oğlum.
Buyurun komutanım.
Alo Nevzat. Şimdi ne işin varsa bırakıyorsun. Sana bir taksi plakası yolluyorum. Onu bulmamız lazım, tamam?
Ne haber Ozan?
İyidir, oteldeyim.
Otelde mi?
Taksiciyi buldum. Ozan'ı Grand Home Otel diye bir yere bırakmış. Selamünaleyküm kardeş.
Buyurun beyefendi.
Ben Ozan Şanver'e bakmıştım. Kaç numaralı odada kalıyor acaba?
Niçin aramıştınız?
Kendisine bir paket getirdim. İlhan Türel yolladı beni. Söylerseniz anlayacaktır.
Bir saniye izninizle. Ozan Bey merhabalar. Size İlhan Türel'den bir paket getirdiğini söyleyen beyefendi var ama... Anladım. 16. kat 1602 nolu oda.
Eyvallah.
İsmin ne senin kardeş?
Okan abi.
Okan kardeş. Sende bu kapıyı açan zımbırtılardan var mı?
Var abi.
Peki bana verecek misin? Güzel. Bu arada sen bir şey görmedin değil mi kardeş?
Görmedim abi.
Güzel. Kolay gelsin.
Ben de seni arayacaktım aslında. Bak anlaşabiliriz. Bilmediğin çok şey var. Ben Mahur'a asla zarar vermem. Onun kılına bile zarar gelsin istemem. Mecbur kaldım anlasana. Savaş yüzünden. Beni de tehdit etti gerçekten.
O zaman ben sana neden kardeş demiyorum biliyor musun? Elden kardeş olur. Hemşeriden kardeş olur. Yedi yabancıdan bile kardeş olur. Ama hainden olmaz. Sen üstüne başına bir şey giy hele. Çıkıyoruz.